Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Dambi ile Para Kasmaca'nın 28. bölümünden tekrardan selamlar herkese. Hızlı bir pazar kontrolüyle günümüze başlayacağız. Öncesinde hemen şamanımı da alttan giriş sağlayayım. Şöyle pazarı göstereyim. Sonunda beklediğimiz satışlar gerçekleşmiş arkadaşlar. Hala bu arada taşlarımız elimizde mevcut. 8 tane burada bir yaklaşık böyle 10 wonluk, 12 wonluk, 11 wonluk artık bir para mevcut. Onun dışında 2 tane bileziğimiz var satılacak. Hala bunlar da bir 10 küsur won değerinde. Onun dışında en çok bekleten bizi Mitsi Terto yeşimimiz vardı biliyorsunuz. 44 won'dan aldık, 50 won'dan bugün satışı gerçekleşmiş. Hayırlı uğurlu olsun alana diyelim. 63 won 1 TL'lik bir parayı envanterimize çekelim şöyle dilerseniz. Toplamdaki paramız da 170-180 won tekrardan oldu abi. Bir de üstüne hemen size şamana geçeceğim. Şamanın üstüne ben de bakmadım bu arada. Şamanın üstündeki para miktarına. Lan nereye açtık ya? Heh. Tamam, şamana da geçiş sağladık abi. Şamanın da pazarında ufak tefek bir şeyler satılmıştı. Size de söylemiştim 4,5 gün boyunca bu parayı çekmeyeceğimi. Burada da 4 won 813 emlik güzel bir satış olmuş. Bu beceri kitapları da bitmiş arkadaşlar. Depremler gitmiş. Burada ateş darbeleri kalmış elimizde sadece. Onun dışında bu ölüm dalgalarını da öylesine koymuştum. Bir de pençe ataklarından biraz var. Yani ışık yıldız ve depremlerden hiç elimizde kalmamış diyebiliriz. Burada da 12 wonluk güzel bir para birikmiş. Burayı daha bekleteceğim dediğim gibi. 2 günü daha var bu pazarın, açık kalacak bu şekilde. Burada bir 15-20 won civarına yaklaşırsak güzel bir destek olur bizim adımıza. Durum bu şekilde, bir haber vereyim dedim. Girişimizde yaptığımıza göre hızlı bir şans kontrolünü isterseniz hem yayın hem video şans kontrolüne geçiş yapalım. Evet, piyasa araştırmasını hemen usta ticaretçi Zeki Dambi olarak gerçekleştirdim arkadaşlar. Antika paraları 97 M'di. EFSO paraları da 3 won 10-15 M civarındaydı. Yani en karlı basılması antika olarak, safir olarak gördüm. Şöyle hızlıca bir başlayalım bakalım. Buradan iki tane çıkartırsak değmeyin keyfimize. İlki geçti arkadaşlar. Sen de mi geçtin? Maalesef sen de yanarsan tamam. Çok güzel. Bence gayet karlı. 5 won verdik buraya. Ne aldık abi? 6,5 won, bir de Efsunlu gelmiş. İkisi de 6 Efsun gelmiş. Ama çok da para edeceğini düşünmüyorum. Efso segmenti sonuçta. Hayırlı uğurlu olsun abi. Güzel bir tatlı bir karımız oldu. Dostlar hızlıca tekrardan geldim. Çok hızlı ilerliyor her şey. Niye böyle oldu anlamadım ama az önce size pazarı göstermiştim. Şu an şamanın üzerindeyiz tekrardan. Burada gördüğünüz üzere tüm ateş darbesi BK'larımızı da çekmişler. Bir tek arkada boklu böyle ölüm <laughs> dalgası ve pençe atakları kalmış. Hemen yeni bir BK segmenti getirmek için burada bir 200'lü bir de 148'li toplamda 350 tane bu 9. yol kitap sandıklarından elimde mevcut. Şunları bir açalım bakalım. Hızlıca şöyle bir 150 tanesini sizle açalım. Geri kalan 200'ünü ben kendim açacağım. Çıkan BK'ları bir düzenleyip tekrardan pazarımıza yığacağız. Böyle 500k falan da çıkıyor arada sırada. Şamanın üstüne de 2-3 M olsun bağış falan yapıyoruz. Lazım oluyor abi. Şöyle 150 taneyi açtık bakalım bize ne kadar getirisi olacak. Şöyle bir üstünden kısaca geçeceğim. Potlarımız da doldu envantere. Hatta şurada bırakalım abi. Meteor çıkmış mesela, pençe atağı, bunlar falan işe yaramaz ama. Ateş darbesi 2M falan. Depremler 3M, 3.5M.
Bunlar işe yaramaz eterler. Deprem 2-3M dediğim gibi. Başka var mı abi işe yarar bir şeyler? Yine depremler çıkmış 3-4 tane daha. Bayağı bir deprem çıkmış, güzel olmuş. Deprem en çok ve en çok para eden ve en hızlı gidenler. Biz şunları bir topluca açalım bakalım. Pazarımıza yığalım tekrardan. Dostlar 350 taneyi açtık geldik. Hemen şöyle bir göstereyim. İlk iki sıra ateş darbesi abi. İki tane de şurada var. Şurada bir 3 satır neredeyse bir depremimiz var. Onun dışında şurası da ışık yıldızı abi. Güzel çıktı, fena değil. Bir 10-15 M'de bir nakit atmış. Bunların hepsini bir pazara dizelim. Hali hazırda hiçbirisi elimizde kalmamışken böyle bir won falan herhalde ekstradan para gelmiştir. Evet arkadaşlar, şöyle bir 18 tane envanter genişletme aldık. Chat dedi ki 18 tane, inşallah dolandırmamışlardır beni. 3 3 4 4 4 diye söylendi. Aynen sanırım öyleymiş. Şu envanterimizi de açtık. Yavaş yavaş buraları da zamanı geldiğinde açarız. Şimdilik burası bize yeterli olacağını düşünüyorum. Farm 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 abi. Envanterimizi de bir tık daha genişlettik. Güzel oldu. Şimdi buradan hemen farm'a kaçıyoruz. Arkadaşlar hazırlıklarımızı yapıyorduk da pazarda beyaz şebnemler çok pahalıydı. Biz de dedik ki kendi bir şansımızı deneyelim bakalım. Yüzlü yüzlü üretmeyi düşünüyorum şimdilik. Toplamda 500 adet üreteceğiz. Şöyle 100 yazalım, enterlayalım. Hızlı bir şekilde üretelim bakalım. Ne oldu? Bu neymiş? <laughs> 40'a 2'lik abi, şaka gibi. 153'lük bu kullanılır abi. Bu kullanılır. 70'e 5'lik. Oo tamam. Uf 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 uf. Çok güzel gelmiş bu arada. Şunu arkadaşlar pazarda zaten bir won fiyat çekiyorlar neredeyse. 150'ye 5'lik belki daha bile pahalı olabilir. Bu zaten bizim tüm şeyimizi karşıladı. Giderlerimizi karşıladı. Şu 150'ye 3'lük bir 50-60 M eder herhalde. Şu da 100'e 5'lik de bir 30-40 hatta 50-60 bu da eder. Çünkü bunlar yüzlü yüzlü. Şu da bir 10-20 M etse şunu da atabiliriz yere. İyi, güzel oldu. Hem bizim şebnemimiz çıktı hem de birazcık pazarımıza ek destek oldu. Dostlar bu geçen videoda söylemiştim karakol farmlamayı deneyeceğim diye. Şöyle geldik bakalım üstümdeki parça ve kutsama miktarını, ip miktarını. Şurayı ben bir SS aldım, kenara koydum abi. 2 saatlik çıkmayan eldivenimi takacağım. Bir farma başlayacağım bakalım burada. Günün sonunda ne elde edeceğiz, ne kadar elde edeceğiz merak ettim. Bir deneyelim bakalım. Bize kolay gelsin. Dostlar yaklaşık olarak 2 saatimizi doldurduk sayılabilir. Şöyle son 2-3 parçayı da sizle beraber keselim diye düşündüm. 4 dakikası kalmış eldivenin. Hem de siz nasıl kesildiğini, ne yaptığımı bir görün istedim açıkçası. Karakollardan güzel parça ip atıyor aslında. Onun dışında içinden deri sertleştirici ve çırağın karizması da atıyor. Bir de onun üstüne şuradaki bildiğiniz üzere izlemeyen varsa Namgan rehberini de izleyebilir. Natananlar var. Natanan bölgeleri var. Onları da es geçmedim abi. Onları da kestim. Onların içinden de Yohara hazine sandığı ve çırağın karizması, deri sertleştiricileri elde ettik. Şöyle göstereyim onları da. Gördüğünüz gibi burada Natananlar var ve bunlar bölge olarak yani hani bir şu kısımda mesela 4-5 tane bile çıkabiliyor. Böyle CH atıp atıp dönmek isteyenler bunları da dönebilir. İzlemeyen varsa Namgan videosunu da izleyebilir. Buraya kartlara bir yere eklerim. Şöyle son karakolumuzu da keselim dersiniz. Ben size yavaştan durumu göstereyim abi. Şunları bir yere atalım.
Envanterimiz çok dolmuş. Bir de bunlar ittiriyor, kaktırıyor falan böyle. Onun için at skilliyle girip çıkıp girip çıkıp kesmek zorunda kalıyoruz abi. O birazcık zaman kaybettiriyor ama çok da sıkıntı değil. Totalde kaç adet? 10 adet deri sertleştiricimiz var. Bunlar 17M'den falan satılıyor rahat rahat. Yani 1.7M burası. Çıraklar 15M'den gidiyor. 8 tane orası var. Onun dışında parça miktarımızda arkası gördüğünüz gibi ben yine buraya videonun başında SS'ini almıştım. Şöyle şuraya bir yere eklerim. Onu da siz kendiniz kıyaslarsınız. İp miktarımız da 150 olmuş arkadaşlar. Vayne'sizken bu farm yapılmaz. Onu söyleyebilirim net bir şekilde. Ha, Vayne'iniz varsa, yeşil parlak düştü, şunu da alalım. Vayne'iniz varsa yani hani ortalama saatte 2,5 won falan bırakıyor diyebilirim. Bir tane de sarı parlak parça düşmüş. 2 tane tamlığımız, işte 3 tane deniz kızı sandığımız vesaire var. Durum bu şekilde. Şimdi benim pazarımın süresi bitmiş. Offline pazarımın. Bir köye döneceğiz. Üstümüzü başımızı bir pazarımıza atacağız. Bir de pazarımızı yenileyeceğiz. Bir geçelim bakalım oraya. Size de pazardaki parayı göstereyim. Evet abi, şehre indik. Şöyle üstümüzde kalan her şeyi bir değerlendirmek adına sizlerle beraber şu dördünden bir 3 tane karbon fiber çıkartalım dedim. İlkinden çıkmadı, diğer üçünden çıkacakmış herhalde. Pet kitabı yabani 100k yabani pet kitabı olsun abi. Şu 20 taneyi de açalım bakalım, belki tamlık çıkar derken bir tane çıktı. 2 çıktı. 2 başlangıçlı var mı? 2 tamlıklı şunların arasında. Yok, başka işe yarar bir şey yok. Bir de sizlere pazarı göstereyim dostlar. Pazarımız kapanmıştı az önce de söylediğim gibi. Burada 2 tane, pardon 8 tane taş vardı. 8 tane taşımız satılmış. Böyle ıvır zıvır bir şeyler gitmiş abi. Bunu da üstümüze alalım. Ben şimdi premium pazarımı tekrardan kaç günlük? 20 günlük indirmişim depodan. Tekrardan bir bozup kuralım bakalım şu pazarımızı. Ondan sonra farma devam. Arkadaşlar ufak bir olayımız var. Sizlere de şöyle bahsedeyim. Adnan kardeşimle, Biceps kardeşimle bir işe girişiyoruz. Yani benim bir işim yok da bu olayla ilgili. Benden rica etti, bir tane 25 emişlik kuşak varmış pazarda. Bunu bana alır mısın dedi. Bende şu an nakit yok dedi. Güvence olarak da şunları da verdi yani kendisi. Bir tane de yay yapmış böyle 37 ortalamalı, 20 şeytanlı. Yanında da %15 şeytan getirmiş. Kule için yapıyor bildiğim kadarıyla. Şöyle biz bunu emdirelim. Nerede abi? Neredeydi? Bonus emişimi. Aynen. Şöyle kuşağımızı koyalım. Yayımızı koyalım. 25 emişlik 90 won aldık bu arada. Yani para oraya gitti, onu da bilgilendirmek adına. 9 ortalama zarar, 5 şeytan, bir de %3 şeytan veriyor. Gerçekten çok güzel elit bir kuşak oldu. Şöyle bunu emdirelim. Bunu biz şimdi depomuza atacağız. Kendisi parayı topladığı zaman kendisine bu itemlerle beraber teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet beyler, uykusuzum birazcık diye yayını kapadım da. <laughs> Arkadaş da bir tane rest tılsımı varmış. Dedi ki artı 1'e basar mısın kanka, şaman hızlı koşamıyor dedi. Getir kankacığım tabii dedim, basayım dedim. Bir bastım. Şurada bir şey eksildi beyler. <laughs> Bunu Ali'de izlemiştim. Ali de yapmıştı. Buz tılsımı <laughs> yedirmişti. Benim de 20 zodyak, pardon 20 düşüş 30 zodyak tılsımımı şuradan emcükledi. Buradan izleyen Gameforge yetkilisi eş dost varsa abi ne olur tılsımlar, efsun tılsımlar gelmesin abi. Bu bir dramdır, bu bir kamu spotudur. Teşekkürler. Arkadaşlar en sonki şey muhabbetinden sonra oyuna girmedim. <laughs> Tılsımı yedirmiştik ya. Ondan sonra oyuna girmedim de bugün muhtemelen siz de haberini almışsınızdır abi. Bir ay ışığı etkinliği gelecekmiş. Büyülü itemlerin çok büyük değer katlayacağını şimdiden ben size bildireyim. Tabi bu videoyu siz izlediğinizde muhtemelen event'e çok yaklaşmış oluruz ama 9 günü var event'e daha. Şöyle 15 büyülü bir tane artı 7 güzel de bir artısı olan korku maskesi buldum. Bunu 2 won'dan çekeceğim abi. Belki biz cadıyla ay ışığı kasarız. Hazır Vayne'imiz de var diye düşündüm. Bulamazsak da hani cadıma da ayarlayamazsak eğer bunu pazarda en azından 3-3.5 won, 4 won o gününde gerçekten satılacağını düşünüyorum. Bunu böyle bir aldık, hayırlı uğurlu olsun. Kenara ayıralım. Ben böyle birazcık bilezik milezik de bakacağım. 15 büyülü güzel düşürebilirsek onları da atalım kenara. Dursun elimizde. Arkadaşlar bir tane de über süper bir zırh yakaladık. 15 büyü, 15 şimşek, 10 HP absorbe, 3 taşlı olması umurumda değil. 2 won'dan bunu aldık. Minimum zamanı geldiğinde 4 won'a kadar belki satılabilir bir zırh. Tam oran ikisi de, yanında bir de yandan şimşeği var. Hani bu iş bittikten sonra da geçenki kaska döndü. Sürgüne girecek arkadaşlar da gayet güzel bir şekilde kullanabilir. İşine yarayacak bir zırh. Bu da hayırlı uğurlu olsun bakalım. Biraz daha bakınalım biz. Dostlar bir tane de şöyle bu şey için kat için 15 ateş 10 absorbeli bir tane daha bulduk. Şöyle 2 won'dan bunu da toplayalım. Bu da minimum 3 won 3.5 won'dan gidecektir diye düşünüyorum event zamanında. İyi oldu, bunu da kenara ayırdık bakalım. Biraz daha bakalım. Umarım güzel bir şeyler. Bilezik milezik katmanına da geçeceğim. Hatta gerekirse tılsım katmanına da geçeceğim. Buz tılsımı vesaire. Onlara da bir bakalım. Arkadaşlar chatten bir arkadaşımız dedi ki Marmara'ya gel sana bir 50 ep kuponu vereceğim dedi. Sonra dedi 2 tane çark çevireceksin dedi. 95 günlük nazar gelecek dedi. İlkini çevirelim. 7 günlük nazar göründü gözümüze ama yok. Böyle değişik bir zamanda yavaşladı. Ne verdi? İyi, orta bağış bağışlıyoruz abi. Bağış iyidir. Şöyle ikinciyi de çevirelim bakalım. Evet, 95 günlük nazarımızı alamadık maalesef. Şu da bitsin bakalım. Çarkımız bu sefer hızlı bitecek. Zaten nazarımız var diye buraya yüklenmeyeceğim bu arada. Allah'ın belası şarap geldi. Bari fasulye masulye gelseydi olmadı. Sağlık olsun diyelim. Arkadaşlar şöyle 2M'den çok tatlı bir buz balığı bulduk. Hatta şunu da bir sileyim abi. Tüm hepsini bir görelim dilerseniz. 1.75 3-5 tane var abi. Sonrasında bunları hepsini çekeceğim ben. Çünkü cadıyla muhtemelen çok fazla kasan insan olacaktır. Şöyle toplusunu alarak bir başlayalım dilerseniz. Ben bunların hepsini bir temizleyeyim. Bunların tanesi minimum 3, 3.5 M'den gününde satılır diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir çekelim. Bunları da ben kayıt dışı hepsini silip süpüreyim.
Bir tane de bilezik bulduk dostlar. Şöyle 15 büyülü, 10 absorbeli. Yanında da 6 eşya düşme şansı var. Fena değil. 2 won. Yani birkaç söylem var şu an. Cadıdan atmayacak ay ışığı ve exp muhabbeti de kalkacak diye bir olay vardı. Muhtemelen olursa bu yarın şey var. Bakım var. Orada olur olursa. Olmazsa da devam eder. Cadıya kadar bir sıkıntı olmaz. Event'e kadar daha doğrusu. Bunu da alalım. Zaten 2 won zarar ettirse ettirse ne kadar ettirebilir diyerekten aldık. Zarar ettirirse maksimum 30-40 hem zarar ettirir. Kurbağa balıkları da aynı şekilde. Ama kar ettirirse de minimum 1.5-2 won'a yakın kar ettireceğini düşünüyorum. Böyle birazcık daha toplayalım bakalım. Evet abi, en son uzun bir süredir benim için, yani şöyle bir 1,5-2 gündür falan yine bu ip fabrikasına gelmiyorduk abi. Buraya bir geldik bakalım. Hemen şu elementer korumamı şey yapayım, çıkartayım. 2 saatlik 2 tane çıkmayan eldivenim var. Bakalım gittiği yere kadar farmlamayı deneyeceğiz. Umarım güzel bir sonuçla karşılaşırız. İpler satılmıyor arkadaşlar. Farkındayım. Çok fazla piyasaya ip sürdüğüm için o yetmiyor yani. İnsanlar harcayamıyor o kadarını ama artı 3 taşlardan gerçekten güzel dönüyoruz. Ve şu anda bildiğiniz üzere balıkçılık eventi var. Deniz kızı anahtarını az önce gittim 3.5 M'den koyduğum anda satıldı. Onlar da gerçekten güzel para ve şaman üzerinde de BK kalmadığını belirtmek isterim tekrardan. Haydi biz geçelim farma. Umarım böyle güzel bir şeyler oldukça kayda girer, siz de haberdar ederiz. Arkadaşlar chatle ilgili bir kumarımız var. Tabii benim burada çok büyük bir, hatta hiçbir kaybım yok neredeyse. 10 tura kadar Fortune'a öptürebilirsek kendimizi 100 TL. Onun dışında 25'e kadar öptürebilirsek 50 TL bir donate gelecekmiş. Kendisi için çeviriyoruz. Biz Fortune öperse kayda gireriz. Arkadaşlar <laughs> ikinci çevirişimizde öptü. Kendisini bekliyoruz burada. <laughs> İyi, temiz oldu vallahi. Arkadaşlar şunu da açıp bir hemen 5 tane sarı parça çıkartayım dedim şöyle. Tık. Yak. Yeşil parlak. Olsun olsun <laughs> olsun. Temiz. Arkadaşlar az önce bir tane boss vardı. Yaklaşık bir 300. falan boss'umuzdu. Şükür ki artı 4 taş aldık abi. Şöyle simyamı da kapatayım. Ama diğer taşlar yok abi. Bakın 235 tane ip düşmüş. Düşen taşlar bunlar. Ya artı 1 atıyor ya hiç atmıyor. Gerçekten taş drop'umuz çok berbat. Ama az önceki arkadaşımız sözünü tuttu. Çok teşekkür ederim ona da buradan tekrardan. Dedi ki kalan hep kadar daha çevir. Fortune dedi, bir daha dedi alt dudak verirse dedi. Bir 50 daha dedi. Biz şöyle bir başlayalım. Yine tutturursak kayda gireriz. Arkadaşlar çarkta yine verdik bir alt dudak şeye. Fortune'a. <laughs> Yine parlak parça sandığıyla yaptık. Bu sefer bakalım ne çıkacak. <laughs> Oğlum bu ne şans bugün. Aa, bir de sarı parlak verdi üstüne utanmadan. 5 tane. Çok iyi. Harbiden ne oluyor abi, bu ne? Artı 4 taş attı boss. Yani şu taşlar çok kötü ama diğer her yerden çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun abi. Peki, peki kabul. Arkadaşlar. <laughs> Özgür kardeşimize çok teşekkürler buradan. Attığı donate'lerin yanında bir de bizi <laughs> sürükledi çarka ve 30 günlük nazar çıktı. <laughs> Chatten aka bal bir diyen var. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun abi, ne diyelim? Yani diyecek bir şey bulamıyorum ya. İnanılmaz, inanılmaz. Çok güzel oldu bu. 2 aylık olan nazarımız 3 aya çıktı abi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar yine bu sefer Metin'den attı bu arada. Çok az taş atıyor diye dert yanıyoruz abi sabahtan beri. Bir baktım Metin'den sonra artı 4 atmış. Yani bir aydır falan Metin'den hiç almıyordum artı 4. 2 tane artı 4 aldık bugün. Vallahi enteresan bir şans var üstümüzde. Çok garip yani. Bir tane boss kes. Abi 4 taş düştü yine. Uzun zamandır hiç alamadığımız bu artı 4 taşlardan bu gelişimizde 3 tane almamız gerçekten çok hoş ve sevindirici bir olay yani. Dünden beri gerçekten çok güzel bir şansımız var üstümüzde. Enteresan bir şekilde devam ediyor bu şans. Bir 4 taş daha aldık. En azından 2.25'ten 3 tanesi zaten 6.75 7 won para yapıyor. İp miktarını da hemen size şöyle göstereyim. 800, 1000, 1200'e yaklaşık da bir ip miktarına ulaşmışız abi. Ben devam edeceğim bakalım. Eldivenimin çok bir şeyi kalmadı. Yarım saati falan kaldı. O yarım saatte burada yedikten sonra şehre ineriz. Şu taşlarımızı bir dönüştürürüz bakalım. Son eldivenimizi de taktık çıkardık. İnanın toplamda kaç dakika geçirdiğimizi bu sefer hesaplayamadım. Çünkü çok fazla boş yaptık ve çıkmayan eldivenler olduğu için süreyi kaçırdım ama şöyle ip miktarımızdan anlaşılır aşağı yukarı. 800, 1000, 1200, 1367, yani yine yaklaşık 3-3,5 saat falan burada farmlamışız. Taş miktarımız da bu şekilde. Ön tarafta bir şey yok. Arkada da bir şey kalmadı böyle. Hemen bir ufaktan sizi şamanın ekranına da geçireyim. Orada da bir ufak parça bir şeyler var abi. Bunlar da yine BK'lar, ıvırlar zıvırlar. Şöyle de hatta şamanın pazarını göstereyim. Burada da hiçbir şey kalmamış abi. Hiçbir BK kalmamış. Şöyle iki tane ışık yıldızı kalmış sadece. Tüm 9. skill becerilerimiz de satılmış durumda. Gidelim şu önce suradaki taşlarımızı bir dönüştürelim. Ondan sonra pazarımızı kurar. Videoyu da yavaştan sonlandırırız. Bir güneş editi ayarlayıp gelelim. Evet, Çiğ ustamıza geldik abi. Bayağıdır uğramıyoruz. Şöyle bir 2-3 gün oldu herhalde. Bir selamımızı verelim bakalım kendisine. 22'ye 19, 3 tane de artı 4'ümüz var. Bunları zaten direkt bildiğiniz gibi dönüştürmeden satmayı tercih ediyoruz abi. 22'den bakalım. Şöyle 7 tanesi kafidir diye düşünüyorum. 7 kafidir ama 7 evet 4 taneymiş. Peki artı 3'ten belki güler yüzümüz. Çok da hüzünlenmeyelim şöyle. 1 geçti abi. 2 geçti. 3 geçti.
Hadi. 4. Lan hadi. 5. Evet. Çok kötü. Bayağı berbat abi. Buradan da 6 tane falan geçirmesi lazım kendi oranınca olması için. Yani bir tık kötü oldu ama olsun, sıkıntı değil. Bu taşlarımızı, iplerimizi de pazara atarız. Ondan sonrasında da satışlarımıza, yolumuza bakarız abi. Bu bölüm şimdilik burada sonlandıralım dilerseniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşçakalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.